Yeni gelenler hoş geldiniz. Resimdeki yüzlerden bahsediyorum abi. Resimde kaç tane yüz görüyorsun? Haydi canlarım. Resimde kaç tane yüz görüyorsun abi? Görmüş olduğun resimde kaç tane yüz var? Yeni gelenler hoş geldiniz. Canlar bu bir zeka sorusu abi. Zeka sorusuna hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz resimde kaç tane yüz görüyorsun? Bakalım bu kim çözecek abi? Haydi canlarım haydi. Görmüş olduğunuz resimde kaç tane yüz var? Ekranlara çift tıklayabilir miyiz başlamadan?
Haydi chat. Resimde kaç tane yüz görüyorsun? Sorusuna cevap abi. Görmüş olduğunuz resimde kaç tane yüz var abi? Başlamadan ekranlara çift tıklayabilir miyiz canlar? Yeni gelenler hoş geldiniz. Zeka sorusuna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Resimde kaç tane yüz var? Sorusuna cevap abi. Haydi canlarım. Herkes ekranlara çift tıklayabilir mi? Resimdeki yüzlerden bahsediyorum abi. Resimde kaç tane yüz görüyorsun? 17 yanlış cevap abi. İbrahim abim 5 mi? 5 yanlış. Abi seni bekliyordum. Abi biraz geciktim, kusura bakmayın. Resimdeki canlar, resimdeki yüzlerden bahsediyorum. Resimde kaç yüz var? 17 yanlış cevap. Ekranlara çift tıklayabilir miyiz abi? Ekranlarımıza neden çift tıklanmıyor? Haydi chat. Resimdeki yüzlerden bahsediyorum abi. Resimde kaç tane yüz görüyorsun? Komik 15 yanlış cevap. Yeni gelenler hoş geldiniz. Resimde kaç tane yüz görüyorsunuz sorusuna cevap canlarım. Bakalım bunun sorusunu kim cevabını kim doğru bilecek? Resimde kaç tane yüz var? Sorusuna cevap chat. Haydi canlar. Görmüş olduğunuz resimde kaç tane yüz görüyorsun? 22 yanlış cevap abi. 10 mu? Maalesef. 12 yanlış komik. Haydi canlarım haydi. Mina 5 yanlış. Resimdeki yüzlerden bahsediyorum abi. Resimde kaç tane yüz var? Yeni gelenler hoş geldiniz. Kübra bir yanlış cevap. Resimdeki yüzlerden bahsediyorum abi. Resimde kaç tane yüz var? Haydi canlarım. Abi ekranlara çift tıklayabilir miyiz? Resime doğru çift tıklayabilir miyiz? Abi yüzlere doğru, yüzlere doğru sadece iki kere tıklayın abi. Sadece iki kere. Yeni gelenler hoş geldiniz. Resimdeki yüzlerden bahsediyorum abi. Resimde kaç tane yüz var? Yeni gelenler hoş geldiniz. 11 yanlış cevap abi.
11 yanlış cevap. 1000 mi? İbrahim abi iyi misin? Resimdeki yüzlerden bahsediyorum abi. İbrahim komik 25 yanlış cevap. Bak abi iyi dinleyin abi. Resimde kaç tane yüz var? Resimde kaç yüz var abi? Haydi chat bakalım bunu kim çözecek? Ben kötüyüm kardeş. Eyvallah İbrahim abim cansın. Sen iyisin. Kötü değilsin abi. Haydi canlarım haydi. Yeni gelenler hoş geldiniz. Abi bu bir zeka sorusu zeka. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ekranlarıma çift tıklayabilir miyiz abi? Herkes ekranlarıma iki kere tıklayabilir mi canlarım? Sadece iki kere tıkla bırak abi ekranlara. Mina 4 yanlış cevap abim. 4 yanlış. 19 yanlış cevap. Komik. Haydi abi bunun cevabını da açıklayalım. Diğer soruya geçelim. Özden 20 mi? 20 çok abi. 20'den az var. Bilginiz olsun abi. Haydi çetim. Yeni gelenler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Resimdeki canlar resimdeki yüzlerden bahsediyorum. Resimde kaç tane yüz görüyorsun? Yeni gelenler hoş geldiniz. Özlem 5 yanlış cevap abi. 5 yanlış cevap Özlem. Yeni gelenler hoş geldiniz. Resimdeki canlar yüzlerden bahsediyorum. Resimde kaç tane yüz var? Haydi bunu açıklayalım. Diğer soruya geçelim abi. Bunu açıklayalım. Diğer soruya geçelim. Doğru cevabı kim verecek abi? Doğru cevabı kim bilecek? 10 mu maalesef? Bakalım doğru cevabı verecek olan kişi kim abi? Bunun doğru cevabını kim verecek? 19 maalesef. Haydi canlarım abi bulursunuz. Bak çok kolay. Resimdeki yüzlerden bahsediyorum. Resimde kaç tane yüz var? 15 maalesef. Komik 29 çok abi. 29 çok. Mina 17'den az var. 17'den az var. Bilginiz olsun abi. İpucu da veriyorum bak sizlere. Haydi chat abi ekranlarıma sadece iki kere tıklayın. Resme doğru abi. Resme doğru. Yüzlere doğru. İki kere tıklayıp bırakıyorsun abi. 10 kere 20 kere demiyorum. Bak sadece iki kere. Tıklayın bırakın abi. Haydi canlarım yeni gelenler hoş geldiniz. Resimdeki yüzlerden bahsediyorum abi. Resimde kaç tane yüz görüyorsun? Bir mi? Yaklaştı bilgin olsun. 6'dan abi 6 yanlış cevap İbrahim abim. 13 yanlış, 10 yanlış. Resimde kaç tane yüz görüyorsunuz? Ekranlarıma niye çift tıklamıyorsunuz abi? Ekranlara çift tıklamak ücretsizdir. Bilginiz olsun abi. Ekranlara çift tıklamak ücretsizdir canlarım. Haydi chatim.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Resimdeki yüzlerden abi. Resimde kaç yüz var? 12 Mina yanlış cevap. 11 yanlış cevap. 3 mü? Maalesef Nuray ablam. Haydi çetin bunu açıklayalım. Elimde bomba bir soru var, ona geçelim. Hazır mıyız canlar? Cevabı açıklayalım. Haydi chat, ekranlara çift tıkla. Özden tebrik ediyorum. İki doğru cevap. Resimde 200 var abi. 200 var. İkinci soruya geçiyorum abi. Canlar resimde kaç tane 3 görüyorsun? Resimde kaç tane 3 var abi? Haydi chat. Resimde kaç yüz var abi? Kaç 3 var? Özlem bildi abi. İkinci sorunun cevabını kim bilecek abi bak. İkinci sorunun cevabını kim bilecek? Bunu kim açıklayacak? Resimde kaç tane 3 var abi? 8 yanlış İbrahim abi. Haydi canlarım. Abi sizden ricam ekranlarıma çift tıklayabilir miyiz? Sadece iki kere tıklayabilir miyiz ekranlara doğru? Nuray 8 maalesef. Komik 10 mu? Yok abi. Herkesten çift tıklasın abi. Sadece iki kere ekranlarıma doğru abi. Resimde kaç tane 3 var? Yeni gelenler hoş geldiniz. İbrahim abi 9 yanlış. Haydi canlarım haydi. 23 yanlış cevap Özden. Haydi bunu da açıklayabilirsiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Resimdeki yüzler üçlerden bahsediyorum. Resimde kaç tane canlar? 3 var abi, 3. Traktör 20 yanlış cevap. İbrahim abim 11 yanlış. Komik 19 yanlış. Son 16 yanlış. Haydi canlarım haydi. Kim açıklayacak abi? Çok merak ediyorum. Bunun cevabını kim bulacak? Yeni gelenler hoş geldiniz. Resimdeki yüzlerden bahsediyorum abi ben size. Resimde kaç tane 3 var abi? Resimdeki üçlerden bahsediyorum. Kaç 3 tane, kaç 3 görüyorsun abi? Resimde kaç tane 3 var? Haydi chat. Bunu da açıklayalım, diğer soruya geçelim abi. İbrahim abim 17 16 yanlış cevap İbrahim abi. Haydi canlarım, yeni gelenler hoş geldiniz. 23 mü? Maalesef Mina. 29 yanlış. 19 yanlış. 24 mü? Kim bulacak abi? Bunun cevabını kim verecek bana? Resimdeki üçlerden bahsediyorum. Resimde kaç tane 3 görüyorsun?
Haydi canlar, yeni gelenler hoş geldiniz. Ekranlarıma çift tıklayabilir miyiz? 12 yanlış. 24 yanlış. 12 yanlış. 20 yanlış. Evet abi. Canlar ben yayını yenilip geliyorum, tamam mı? Yayını yenilip geliyorum hemen. Takip almayanlar alsın, yayını yenilip geliyorum.